Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte glutensiz cips deneyeceğiz. Umarım Lay's gibidir tadı, öyle umuyorum. Bakın şurada, dur nerede glutensiz olduğu yazılıyordu. Diyor ki kat, katkısız koruyucusuz diyor.
Şurada. Şurada
Ve glutensiz diyor, katkısız koruyucusuz diyor. Böyle bir hadi açalım. Açıyor. Çok güzel.
Lay's, bildiğimiz Lay's.
Lay's, bildiğin Lay's gibi kokuyor. Ama şekli bildiğim bunu.
Deneyeceğim.
Anne biz yanlışlıkla Lay's falan almış olabilir miyiz? Lay's bu bildiğin.
Tamam, bundan sonra ondan yiyin o zaman.
Arkadaşlar tadı çok güzel. Biraz tuzlu sadece. Baba deneyeceğim mi? Tadı tuzlu biraz sadece. E, biraz tuzlu ama değil mi?
Onun, ama Lay's de tuzlu bu arada.
Ama o kadar değil. Bu çok tuzlu. Arkadaşlar biz bunu nereden almıştık? Şoktan aldık. Arkadaşlar şoktan aldık. Markası bu böyle. İsteyen alsın, tadı bildiğin Lay's ve glutensiz, çok sağlıklı, katkısız, koruyucusuz. Böyle arkadaşlar. Ben artık favori cipsim.
Tadı
Böyle arkadaşlar kara. Arkadaşlar yani şekli şöyle asmır. İçi böyle. Orada dolu da bayağı. Yani şöyle içi. Şuraya kadar falan geliyor. Şuraya. Ben yarısını yemedim. Şuraya kadar falan geliyor. İçi de böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Tadı çok güzel. on üzerinden kaç veriyorsun? Ben on veriyorum direkt ben.
on.
E arkadaşlar yani sağlıklı, hem tadı güzel hem de glutensiz, katkısız, koruyucusuz. Neyse arkadaşlar bizi izlediğiniz için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen üç yüz alalım. üç yüz olacağız. Neyse arkadaşlar son olarak şöyle göstereyim, fotoğrafını alırsınız belki ararken.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Şöyle. Arkası da şöyle. Neyse arkadaşlar bu da markası Pukka diye bir şey. Neyse arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Arkadaşlar öptüm. Bye. Denemeyi unutmayın. Tadı çok güzel.